Çin Seddi, uzaydan görülebildiği söylenen ve insanlık tarafından inşa edilmiş en büyük yapıdır. Bu devasa savunma hattı sadece taş ve topraktan yapılmış bir duvar değil, aynı zamanda Çin medeniyetinin azmini, korkularını ve on iki hanedan boyunca süren acı dolu tarihini temsil eder. Seddin inşası tek bir büyük proje değil, binlerce yıla yayılan farklı hanedanlıklar tarafından sürekli eklenen ve dönüştürülen bir süreçtir. Ancak Seddin başlangıç noktası, Çin'i ilk kez tek bir imparatorluk altında birleştiren, acımasız ancak vizyoner lider Qin Shi Huang dönemine, yani milattan önce üçüncü yüzyıla dayanır. Qin Shi Huang, milattan önce iki yüz yirmi bir yılında Çin'i birleştirdi ve ülkeyi kuzeydeki göçebe kabilelerin sürekli saldırı tehdidinden korumak için daha önceki beyliklerin inşa ettiği dağınık duvarları birleştirmeye karar verdi. Bu yeni ve birleşik savunma hattı on binlilik uzun duvar olarak adlandırıldı ve inşası inanılmaz bir insan gücü ve lojistik gerektirdi. Qin Shi Huang bu görevi yerine getirmek için yüz binlerce askeri, köylüyü ve suçluları zorla çalıştırdı. İnşaat koşulları ise son derece ağırdı. İşçiler zorlu arazilerde, dondurucu soğukta ve yakıcı sıcakta çalışmak zorunda kaldılar. Dağların zirvelerine malzeme taşımak binlerce insanın açlık, yorgunluk ve hastalık nedeniyle hayatını kaybetmesine yol açtı. Efsaneler bu nedenle Seddin dünyanın en uzun mezarlığı olarak anıldığını söylerler. Duvarın kendisi hayatını kaybedenlerin kemikleriyle dolu olduğu söylenen topraklardan yükselmiştir. Bu trajik miras, Seddin askeri değerinden çok insani bedelini hatırlatır. İnşaat sürecinin acımasızlığı ve insan kaybının büyüklüğü, Han Hanedanlığı döneminde bile anlatılan popüler hikayelere ve ağıtlara konu olmuştu. Seddin yapımı Çin halkının üzerinde yüzyıllar boyunca derin bir psikolojik iz bırakmıştır. Qin Hanedanı'ndan sonra gelen Han, Sui ve Yuan gibi hanedanlıklar seddi farklı amaçlarla kullandılar ve sürekli olarak eklemeler yaptılar. Ancak seddin bugünkü heybetli ve ikonik görüntüsüne kavuşması on dördüncü yüzyıl ile on yedinci yüzyıl arasında hüküm süren Ming Hanedanı döneminde gerçekleşmiştir. Ming Hanedanı, kuzeyden gelen Moğol tehdidinin yeniden yükselmesiyle karşı karşıya kaldı ve seddi taş ve tuğla kullanarak yüksekliği ve sağlamlığı artırılmış kalıcı bir savunma yapısına dönüştürdü. Ming döneminde inşa edilen seddin bölümleri en iyi korunmuş ve en çok ziyaret edilen kısımlardır. Bu bölümlerde sadece yüksek duvarlar değil, aynı zamanda gözetleme kuleleri, karargahlar ve duman sinyali istasyonları gibi karmaşık askeri yapılar da bulunur. Seddin toplam uzunluğu tüm kolları ve doğal engelleri hesaba katıldığında modern ölçümlere göre yirmi bin kilometreyi aşmaktadır.
Bu uzunluk onun tek bir amaç için tasarlanmış tek bir yapıdan ziyade bir ulusun kolektif korkusunun ve azminin anıtı olduğunu gösterir. Seddin stratejik konumu ve farklı hanedanlıklar tarafından sürekli adaptasyonu Çin'in coğrafi savunma stratejilerinin binlerce yıllık bir özetidir. Çin Seddi inşasının muazzamlığına ve harcanan insan gücüne rağmen askeri bir savunma mekanizması olarak tarihi boyunca sıklıkla başarısız olmuştur. Seddin varlığı Çinli hanedanları kuzeydeki göçebelerden kalıcı olarak koruyamamıştır. Bunun nedeni seddin mimari bir hata olmasından ziyade insan kaynaklı hatalar ve iç siyasi zaaflar olmuştur. Seddin aşılması genellikle duvardan tırmanarak veya savaşarak değil, rüşvet, ihanet ve kapıların açılmasıyla gerçekleşmiştir. Seddin uzunluğu her noktasının sürekli ve etkili bir şekilde savunulmasını imkansız hale getiriyordu. Sınır birlikleri çoğu zaman yetersiz donanıma ve yiyeceğe sahipti ve merkezin dikkatinden uzaktı. Bu durum göçebe kabilelerin zayıf noktalardan veya rüşvetle elde edilen kapılardan kolayca sızmasına olanak tanıyordu. Bu duruma en çarpıcı örnek on yedinci yüzyılda Ming Hanedanı'nın yıkılmasıdır. Mançular, seddi aşmak için doğrudan savaşmak yerine Ming generallerinden birinin ihanetini kullanmış ve seddin kritik bir geçiş noktası olan Shanhaiguan kapısından içeri girmişlerdir. Bu olay, seddin dış düşmandan ziyade iç çürümenin bir sonucu olarak aşıldığını göstermektedir. Seddin askeri başarısızlıkları, Çin'in merkezi hükümetindeki yolsuzluk ve kaynak dağıtımındaki eşitsizlik gibi derin yapısal sorunları da açığa çıkarmıştır. Bu askeri başarısızlıklar seddin simgesel önemini artırmıştır. Sed, Çin halkı için sadece fiziksel bir sınır değil, aynı zamanda kültürel ve medeniyetler arası bir ayrım çizgisi olmuştur. Seddin içindeki yerleşimler Han Çinlileri medeniyetini temsil ederken dışı barbar kabul edilen göçebe kabilelerin dünyasıydı. Sed, Çinli olmak kimliğinin bir parçası haline gelmiş düzenin, yerleşik hayatın ve tarımın kaosa, göçebeliğe ve vahşete karşı direnişini sembolize etmiştir. Aynı zamanda Çin Seddi imparatorların mutlak gücünün ve sınırsız kaynaklarının bir göstergesiydi. Milyonlarca insanı bu devasa projede çalıştırma yeteneği merkezi imparatorluk yönetiminin görkemini ve otoritesini dünyaya kanıtlıyordu. Sed bu yönleriyle askeri bir başarısızlık olsa da kültürel ve siyasi bir başarı abidesi olmuştur. Çin Seddi on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Çin'in gücü azalırken büyük ölçüde bakımsızlığa terk edilmiştir. Birçok kısmı yerel halk tarafından yapı malzemesi olarak kullanılmış, bazı bölümleri ise doğal erozyonla yıkılmıştır. Seddin önemi yirminci yüzyılda yeniden anlaşılmış ve modern Çin hükümetleri onu ulusal bir hazine ve küresel bir miras olarak görmeye başlamıştır.
Seddin restore edilmesi ve korunması Çin'in milliyetçi kimliğinin yeniden inşasında önemli bir rol oynamıştır. Seddin korunması karmaşık ve zorlu bir lojistik sorun teşkil etmektedir. On binlerce kilometrelik bu yapının tamamını restore etmek ve korumak imkansızdır. Günümüzde koruma çalışmaları daha çok turistik öneme sahip olan ve Ming Hanedanı'ndan kalan bölümlere odaklanmaktadır. Badaling ve Mutianyu gibi popüler kısımlar restore edilmiş ve yılda milyonlarca turisti ağırlamaktadır. Bu ilgi seddin ekonomik bir kaynak haline gelmesini sağlamıştır ancak aynı zamanda aşırı turizm ve yanlış restorasyon teknikleri nedeniyle seddin özgünlüğünün zarar görmesi riskini de beraberinde getirmiştir. Seddin özellikle Moğolistan sınırına yakın, daha az bilinen kısımları ne yazık ki hızla kaybolmaktadır. Çin Seddi ile ilgili en yaygın modern efsanelerden biri, onun uzaydan çıplak gözle görülebilen tek insan yapımı yapı olduğu iddiasıdır. Bu iddia popüler kültürde sıklıkla tekrarlansa da tamamen yanlıştır. Gözetleme kuleleri ve genişlikleri nedeniyle bazı yerleri nispeten kalın olsa da seddin kendisi çevresindeki coğrafyadan ayırt edilemeyecek kadar incedir. Astronotlar seddi ancak çok düşük yörüngelerden ve ideal koşullarda zorlukla görebildiklerini, oysa otoyolları ve şehir ışıklarını çok daha kolay ayırt ettiklerini belirtmişlerdir. Bu efsane seddin inanılmaz büyüklüğünü vurgulayan ancak gerçeklikten uzak bir popüler inançtır. Bugün Çin Seddi askeri bir bariyer olmaktan çıkıp kültürel bir köprü ve uzun soluklu bir mirasın simgesi haline gelmiştir. Binlerce yıl süren bir inşaat serüveninin, savaşın ve barışın izlerini taşıyan insanlık tarihinin en büyük başarılarından ve en trajik bedellerinden birini temsil eder. Sed, Çin halkı için birlik ve dayanıklılığın sonsuz bir anıtı olarak zamana meydan okumaya devam etmektedir.